Selam gençler. Evet. Böyle videonun başına elveda yazacağım. Ben daha zanlı falan koyayım. Şimdi yarın karşıya gidebilirim. Pek de kesin değil ama. Gideceğim diyelim. Anladın mı? Ah, ama unutmayın, TikTok hesabımı video. Şimdi de bu TikTok hesabımdan da söylüyorum. Her gün orada oldum. Yani TikTok indirmediyseniz hemen indirin. İsmim de Alpakca34. İsmimi değiştirmiyorum. Alpakca34 söyleyeyim. İnşallah bakarsınız. Evet, şimdi yarın gidebilirim. Öyle bir şey var. Ama giderken de TikTok'tan video atacağım tabii ki. Tabii ki video atacağım. TikTok'a video atacağım. Tabii gelirken belki atamam. Öyle bir şey de olur. Ne yapayım? Hadi bay bay. TikTok hesabımda durun.